Diyor ki ya diyor yurt içinde diyor, Türkiye'de diyor bu kadar fakir fukara var diyor. İhtiyaç sahibi var diyor. Faturasını ödeyemiyor bilmem ne. Oralarda ne işim? Ben de onlara diyorum ki bana bak, sen buradaki çocuk bezinden bahsediyorsun da oradakinin çocuğu ölüyor. Haberin var mı? Çocuklar ölüyor, ölüyor. Kadınlar kaçırılıp tecavüz ediliyor. Haberin var mı? He? İşte malum Suriye'deydik. Evet, Tel Abyad'a gittik. Tabii elhamdülillah niyet hayır olunca akıbet hayır oluyor. Oralarda bir sorunlar yaşamadık. Sınırdan geçerken olsun veya işte bizi orada karşılayanlar filan. Cemaat-i Müslümin, inanın görmekle duymak aynı olmuyor. Gördüğünüz zaman, o atmosferi yaşadığınız zaman bir başka oluyorsunuz. Yani ben tabii Müslüman coğrafyalarında olan her şeye üzülüyorum. Acı bir durum. Yani Müslümanlar çünkü hep akıtılan gözyaşları, kanlar Müslümanların dünyada. Lakin burada mesela şimdi Suriye'deki bu duruma baktığımda biz çadır kentlere daha çok gittik. Ya bildiğiniz çadırda yaşıyorlar yani. Toprak, çadır, elektrik, su hiçbir şey yok. Tamamen bir sefalet durum. Kilometrelerce uzaktan su geliyor. Elektrik diye bir şey yok. Adam diyor ki, yani onlara şu anda sesleniyorum. Kalpleri kararmış, varsa yoksa dünyaya dalmış, maddenin kölesi olmuşlara sesleniyorum buradan. Diyor ki, ya diyor yurt içinde diyor, Türkiye'de diyor bu kadar fakir fukara var diyor. İhtiyaç sahibi var diyor, faturasını ödeyemiyor bilmem ne. Oralarda ne işim? Ben de onlara diyorum ki, bana bak, sen buradaki çocuk bezinden bahsediyorsun da oradakinin çocuğu ölüyor. Haberin var mı? Çocuklar ölüyor, ölüyor. Kadınlar kaçırılıp tecavüz ediliyor. Haberin var mı? He? Amerikan alçağı kafiri, PYD kafiri, PKK kafiri tarafından. Haberin var mı? Bunları da biliyor musun? Onların çocukları ölüyor. Sen bana bezden bahsediyorsun. İnsanlar elektriksiz, susuz yaşıyor. Elektrik faturası diyorsunuz. Böyle şey olabilir mi? Allah'tan korkun. El müslimu, ehul müslim. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Kel bünyan. Aynı duvarın tuğlaları gibidirler. Bir tuğla eksik olsa duvar eksik olur. Aynı tarağın dişlileri gibidirler buyuruyor. Eşittirler. Nerede bunlar? Cemaat-i Müslümin. Kardeşlik ruhu, eşitlik ruhu, merhamet hissi Ya Rabbi ihsan eyle, ikram eyle. Daha gideceğiz inşallah. Bu bizim için bir sefta oldu, bir başlangıç oldu, iptida oldu. Ama durmayacağız. Suriye'nin İdlib'ine de gideceğiz. Gerekirse Ceylanpınar'a da gideceğiz. Tel Abyad'a bir daha bir inşallah seferimiz olacak. Şimdiden Allah Müslümanlardan, sizlerden razı olsun.
Fevç fevç bizlere tabii dönüşler oluyor. Hocam şu var, bu var, şunu da göndereceğiz, bunu da göndereceğiz. İşte burada bir depoda biriktiririz inşallah. Allah nasip ederse Celle Celaluhu. İşte Hoca Efendi kardeşlerimizle de istişare yaptık ama kesin tarih verememekle beraber Mart'ın başı gibi, çünkü Mart en soğuk tarih biliyorsunuz, zaman dilimi. Yine bir battaniye, erzak kolisi, bunları böyle bir efendim toplayarak oraya buradan yine bir araç kaldıracağız inşallah. Rabbim ikinci seferimizi de hayırlı mübarek eylesin. Güzel şekilde, rızasına muvafık şekilde, başarılı bir şekilde tamamlamaya bizleri muvaffak eylesin. Rabbim sizlerden razı olsun.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.